Bu arada önceki çektiğim videoda bizim delikanlıyla karşılaştık. Mucize Polat kimseyle paylaşamaz. Ben konuşuyorum ya, birileriyle konuşuyorum zannediyor. O yüzden kıskançlıktan kucağıma atladı. Bizim daha önce bir köpeğimiz vardı, Dost diye. Golden Retriever bir köpeğimiz vardı. Fakat o kadar akıllı ve o kadar dosttu ki adı gibi. Yani ben evde yalnız mıydım? Bir kızım var mıydı? Bir yoldaşım var mıydı? Gerçekten inanamazsınız. On kere havlamamıştır evin içinde. Balkona oturuyordu, komşular ona laf atıyordu işte. Hani dili olsa çok da belki anlatacaklar falan var ama çok akıllıydı. Aradan işte onun acısını yaşadık yavrum. Sonra ben tabii evde yalnız kaldım. Çocuklar da öyle. Hatta bazen ben onun böyle yürüyüşünü falan geliveriyor gidiveriyor gibi çok dost diye seslendiğim, aradığım falan olduğu zamanlar oldu. Bu bir iletişim, bu bir sevgi. Yani çocuğumu çok zor alıştık yokluğuna. Hani bizim için köpek gibi değildi asla. O yüzden bize çok dokandı. Şöyle düşündük hepimiz. Bir başka canlıyı alıp sonra kaybedersek üzüleceğiz. O yüzden hani çok canlılarla muhabbet etmeyelim. Zaten sokaktaki kedilere falan mama falan veriyoruz. Ne bileyim aşağıda çocuklar yaşıyor, bir yere gidecek olsalar Senan teyze mamasını suyunu verir misin diyorlar. Onlara gidiyor geliyorum, görüyorum, onların kedileriyle konuşuyorum filan. Yani acıyı böyle bastırmak istiyorum. Ama inanın hiçbir şey kızımın yerini tutmuyordu, dostumun yerini tutmuyordu. O apayrıydı. Çok mesela çoğu insana anlatamadığınız, öğretemediğiniz her şeyi çok iyi bilirdi. O yüzden diyordum ki hani bir mektep olsa sana diploma mutlaka verirler diyordum. Sessiz bir kahraman, öyle diyeyim sana. Sonra dedim ki bir gün oğluma saat dört gibi on altıda falan. Oğlum dedim, anneciğim bu evde ben yalnızım. Bir arkadaş lazım, bir can lazım. Ama dedim yani olsa iyi olmaz mı dedim. Hani kedi köpek diye bir şey yok ama ben kediciyim. Genç kızlığımda kedilerim çoktu, köpeğimiz de çoktu abim yüzünden falan. Köpek de çoktu ama biraz kediciyim. Kedilerim çok oldu.
O da dedi ki anne evet ya dedi, çok iyi olur dedi, şurada dolaşsa falan azıcık boğuşsak sevsek falan diye. Biz bunu dört taneyle oğul konuştuk. Yani davetiyeyi çıkarttık. Hani ben size dedim ya meleklerden bahsedince ağzınızdan çıkanlara dikkat edin. Mutlaka cevap bulur. Çünkü evren onu alır, iletir. Siz onun farkında olmazsınız. Sonuçta akşam kızım mesaiden dönerken saat on gibi telefonu açtı. Anne bir şey söyleyebilir miyim? Ama nasıl bir miyav sesi, nasıl bir miyav sesi. Söyle çocuğum diyorum. Yavrum sen kedilerin arasında mı kaldın? Bu kediler ne ya? Birçok kedi bağırıyor gibi. Hani otuz kırk kedi sesi gibi geliyor. Yo, bir tane yavru kedi buldum. O günde nasıl yağmur, seller, seller sular böyle her yer. Sular seller dere gibi yani. Denizle cadde birleşmiş. O suyun arasından bulmuş. Miyav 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 almış kucağına. Omuzunda telefonla konuşurken de yanında ya, onun sürekli miyav miyav demesi bir kedi ordusunun arasından ses geliyor gibi. Ya dedi bulamadık annesini dedi, arkadaşlarla aradık dedi. Bulamadık dedi. Getirebilir miyim eve dedi. E getir çocuğum dedim. Biz zaten dört abine davet ettik onu dedim. Bizim davetiyemiz çıkmıştı dedim. Ondan sonra artık şeyi bilmiyor, kuralı bilmiyor. Mesela belediye otobüslerine dört buçuk kilonun altındaki canlılar taşınabilir. O bu kuralı bilmediği için taksi tutuyor, oradan geliyor. Eve gelir gelmez Mucize direkt kucağıma atladı. Sonra aman dedim, bakar mısın seni biz dörtte davet ettik dedim. Şöyle elimi aldım. Kar, karnını kaldırdımsa karnı boydan aşağı pire herhalde, işte pire denir değil mi ona? Hiç gözükmüyor, göz gözü görmeyecek şekilde. Aman dedim. Sonra bizimle yaşayan bir kardeşim var. Alyacığım onu iki saat falan banyoda yıkadı. Kediler suyu hiç sevmezler. Ama hiç seslenmedi. Yıkandıkça rahatladı. Çünkü ayıklanmıştı. Ayıklan, ayıklanıp da kurulanınca bir atladı yine geldi kucağıma. Dedik artık çocuklar buna ne yapalım biz? Geçmişte kafemizde Polat diye bir kedimiz vardı. Ben dedim ki o Polat'ın anısı onun adı Polat olsun dedim. Sonra o kardeşimizin de Mucize diye bir kedisi varmış. Adı Mucize Polat oldu. Yani nüfus, nüfus cüzdanına <laughs> Mucize Polat yazıyor oğlumun.
Ondan sonra Polat, tabii evimizde kedi maması falan yok, bir şey yok. Bir iki gün biz Polat'ı yumurtayla falan işte tavuktu bilmem ne onlarla besledik. Polat ikinci gün sonunda böyle boylu boslu bir sıpa oldu. Dedim ki yavrum sen kedi misin vaşak mısın nesin yani, Anadolu vaşağına benzettik artık böyle. Ama o kadar baby face derler ya, böyle erkek güzeli yani. Oğlum kocaman oldu, böyle upuzun boylu falan oldu. Ama şimdi evde çocuklarımın ismini dahi söylesem nerede olursa olsun koşarak gelir. Ben yapayım, bana söyle. Onlarla niye konuşuyorsun, muhatap oluyorsun diye beni çok kıskanır. Şimdi size video çekerken de sanıyor ki başkalarıyla konuşuyorum. Zaten benim amacım o ama o daha çok hayal gücü çok fazla olduğu için bu kaçıncı atlaması ama bu defa onu geri çevirmek istemedim yavrumu. İşte o benim mucize Polat'ım. Şimdi de bir kenarda beni dinliyor anne. Kiminle kiminle konuş. Hoş ben anneanneciğim diyorum da anne diyenlerim var ama e, o herkesten her şeyden çok kıskanıyor. Dost da öyleydi. Bir şey yapacakları zaman çocuklar mesela bir şey yiyorlar, ona da koyuyorlar ama o bana hemen böyle şikayete geliyor. Diyorum ki kızıma niye vermiyorsunuz? Anne verdik, koca ağzı yedi o diyorlar mesela çocuklar. Ama o şikayetten vazgeçmiyor. Ya da diyelim ki bir şey istiyor onlardan. O zaman diyorum ki ben çocuklara hadi gelin yanıma oturun diyorum. O hepsinden önce geliyor. Hayır anne benim, ben oturacağım diye. Aynısını şimdi Mucize de yapıyor onu. Mucize Polatcığım bildiğiniz gibi değil. Herkesi ısırıyor. Hiç erkek kedim olmamıştı. Bu bambaşka bir şey. Herkes ısırıyor. Herkesle güreşiyor. Sabah ve akşam jimnastikleri var. Koşturuyor bayağı ses çıkartarak. Geçmişte bir tilki ailesini izlemiştim. Anne tilki yavru tilkileri eğitiyor. İşte sakladıklarını bulsun, kendini korusun, saklanmayı, gizlemleri, gizlenmeyi öğretiyor falan. Bir belgesel de izlemiştim. Dedim ki ben hayret bir şey dedim ya, aynı sesleri kullanıyorsun, aynı şekilde koşuyorsun dedim. Demek ki stilleri mi aynı, yoksa dedim senin hani anne baba birisi vaşak birisi kedi miydi, bir şey miydi ki dedim. Böyle bir şey ortaya çıktı dedim. Dinliyor ama çok akıllım. Can isterse anne diyebiliyor, can isterse mama diyebiliyor. Ama istediği zaman. Mesela çoğu insanın yanında hapşurursunuz, asla çok yaşa demez. Oysa ki biz Alışkınız, birisi hapşursun çok yaşa demeye alışkınız. Ama bizim Mucize Polat birisi hapşursa hemen arkasından çok yaşayı yapıştırır. Ha, sen farkında varmazsın, bazısı farkına varmaz. O oradan o çok yaşanın cevabını buluncaya kadar çok yaşa der. Öyle bir Mucize Polat. İyi ki gelmiş dünyamıza. Ha şey değil, yabancı bir kedi değil, cinsliği Anadolu tekiri. Yabancı bir, ama ben bazen şey bile diyorum, kara incir diye bile seviyorum. Karnı bütün beyaz. Kendisi bildiğimiz tekir kedi. Ama çok akıllı, çok akıllı. Kızıma doğum günde balık hediye etmişler. Balık fanusta, özel bir balık. Fakat suyu kirlendiği zaman, yani dört günü geçtiği zaman suyu yerini dahi buluyor. Yani gizli, kapalı bir yerde olduğunu bildiği halde mütemadiyen o burnu havada o kokuları takip ediyor. Böyle bir şey olmaz. Köpekler koku alır fakat bilmiyorum kedisi olup da yakından tanıyan var mı? Kedilerin koku alma dürtüleri, hatta inanın kokuları ayırmak için gözleri şehla oluyor. Yani kokladığı kokunun hangi şeyle alakalı olduğunu bulmak için beyninin içindeki o kokuları sentez yapıyor. Bunu görüyoruz biz gözümüzün önünde. Görüyoruz yani. Mesela ikna olmuyorlar. Bir şey yiyorsanız güzel bir şey, acaba bana hani atık artık kötü bir şey mi veriyorlar diye senin yediklerini görmek istiyorlar. Ben köpeğimizde de vardı bu huy. Kedimizde de var. Yani ben onlara nasıl hayvan diyebilirim? Ya bayağı bir şey, Yugoslav bir e, kahin söylemiş iki bin otuz dokuz yılında hayvanlar konuşmayı öğrenecek diye. Ben artık ikna oluyorum onların hareketlerinden. Yani şey, kelimeye dökemeyebilirler ama bir engelli kadar her istediklerini anlatabiliyorlar. Ki oğlum mama almıştı ona. Değişik bir mamaymış anne dedi, işte şu şu özellikleri varmış. Yemin ediyorum mamayı yemedi, böyle hani pisliklerinin üstlerine toprak atarlar ya patileriyle. Halbuki orada toprak falan yok. Mama tabağının o arada parkelerimiz var. Parkeleri toprakmış gibi mamanın üstüne atıyor. Bir de söyleniyor. Sonra gidiyor dolanıp geliyor. Gene aynı hareketleri yapıyor, bana bir miyav diyor. Ondan sonra aynı hareket. Oğlum dedim, bu mamayı sevmedi dedim. Bildiğin üzerine toprak atıyor dedim. Hani bu güzel değil, ben bunu yemem diyor dedim.
O zaman abisi dedik onu madem sokak kedilerine verin de yenisini alayım. O kendi mamasının e, hiç itirazsız yedi. O hareketleri hiç yapmadı. Ama öbürünü konuşmadan sevmiyorum. O çok pis bet bir şey. Ben yemem hareketini yaptı. Bize de anlattı. Bir de tabii ilk geldiğinde yumurtayı yedi, alıştı ya. Asla hiç kimseye yumurta yedirmez. O yumurtanın çat sesini de duyar. Yumurtanın haşlama kabını gördüğü zaman heyecanlanır. Kimseye vermek istemez ve başında bekler yani. O gizliden yumurta yeme hakkı kimsenin yok. Mucizeden onay alırsa ya da ona da verilirse. Ancak öyle. Bugün de mucizeyle bitireyim. Benim oğlum çok sevimli kara incirim. Lütfen sizler de hakikaten böyle kontak kuracağınız bir canlıya ne kadar bağlanabilir insan, o kadar aileden sayı, sayıyorsunuz. İnanın. Hani onlara yapılan yanlış bir hareket, şükürler olsun hiç rastlamadım, sizi etkiliyor. Aynen çocuğunuza ve kendinize yapılmış hareket gibi etkiliyor. İnşallah başka canlılara da cümleten faydalı olalım. Önce kendinize, sonra başka, başkalarına. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.